Nereye gidiyoruz arkadaşlar? AFAD Kartal'da bir merkez açtı.
Afet tarafı hiç başımıza gelmez ama
Bakın trafikte telefonla uğraşan böyle arabalar trafiğin daha çok sıkışmasına sebep oluyor. Çünkü niye böyle gördüğünüz gibi önü bomboş abi. Önü 25 arabalık boşluk var. Çünkü trafik gidiyor, adamın kafa hala telefonda. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi trafik polislerimiz yine yol verdi. Bütün arabacılar iyi ya da bütün motorcular kötü. Ama Jaguar telefonla uğraşıyor. Şu genellemeyi Allah için yapmayın ya. Allah için. Birisi hata yaptığı zaman araba hata mı yaptı? Araba hatalı. Abicim şu elinizde telefonu bırakın. Adam gibi yolunuza konsantre olun ya.
güzel bir ortamda çok hayırlı bir iş için buradayız.
Merhaba arkadaşlar. Motovlogcu Dayı kanalından hepinize selamlar, sevgiler. Bugün cumartesi. Nereye gidiyoruz arkadaşlar? AFAD Kartal'da bir merkez açtı. O merkezin açılışı için de biliyorsunuz makud Arama Kurtarma Derneği ile de koordineli çalışıyor AFAD. Onun açılışına gidiyoruz arkadaşlar. Cumartesi günü kalktık ve açılışta artık kokteyline <laughs> ne olur? Kokteyl olur mu? Olmaz mı? Çay, poğaça. Tam kestiremiyorum onları. Açılışta destek amaçlı makud olarak AFAD'a destek için gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım yolumuza gidelim. Yolda illaki konuşacak bir konu buluruz. Aslında benim konuşacak çok şeyim var da bazılarını içime atıyorum. Of be arkadaş, şu trafiğe bak ya. Oğlum mazot fiyatları 45 oldu. 100 olsa yine bu trafik olur. Anlamıyorum bu insanları ya.
Arkadaşlar şimdi bari buradayken şu konuyu açalım. Mesela arabacılar bir hata yaptığı zaman, yani motosiklette araba atıyorum bir olay oldu. Araba hata yaptı, bariz bir hata. Neden bu internetteki yorumlarda siz motorcular da şöylesiniz, siz motorcular da aralara giriyorsunuz, siz motorcular da böylesiniz, tüm motorcuları şöyle yapmak lazım gibilerinden yorumlar geliyor. Arkadaşım şimdi hani neden bizim milletimizde bir genelleme oluyor? Mesela hacı amcanın bir tanesi gider namussuzluk yapar. Abi o gönderinin altındaki yorumlara bakarsın. Bütün dindarları abi aynı kefeye koyarlar. Ne bileyim işte türbanlı bir kızın teki diskoda eğlenir. Misal. Ya da hani türbanla yakışmayacak bir şekilde bir hareket yapar. Bunlar da böyle zaten dünlü bilmem ne. Ne bileyim abi. Yani her konuda muhakkak ve muhakkak karşı görüşlü ya da ne bileyim yani ismini de koyamıyorum abi. Yani sanki bütün arabacılar iyi ya da bütün motorcular kötü. Abicim bakın kötü arabacı olduğu gibi kötü motorcu da var. Değil mi? Kötü doktor da var. Yanlış teşhis koyup da insanı öldüren. Ne bileyim kötü hakim de var. Yanlış karar alıp insanların hayatını çürüten. Kötü ana baba, kötü evlat da var. Şimdi biz bunlarla alakalı şey mi dememiz lazım? Mesela kötü ana oğluna bakmıyor, bütün analar böyle. Ya da kötü evlat anasını babasını saymıyor, bütün evlatlar böyle. Ya bu şekilde mi değerlendirmemiz lazım abi? Ya lütfen şu genelleme huyunu abi bırakın. Genelleme huyunu yani bu genelleme de olmuyor. Bu holiganca oluyor. Yani holiganlık oluyor. Holiganvari bir şekilde. Ya kardeşim bir şeyi tutabilirsin. Mesela babanı tuttun. Baban hata yaptığı zaman onun hatasını görmeyecek misin? Görmezden mi geleceksin? Ya da işte parti tutuyorsun. Senin partin yanlış yaptığı zaman bizim partimiz yanlış yapabilir. Onu görme. Ama başkaları yanlış yaptığı zaman Bunu zaten görüyoruz abi. Bunu zaten siyasi çerçevemizde, Türkiye siyasetinde görüyoruz. Mesela sağcılar bir uygunsuz bir şey yapsın. Mesela nasıl diyeyim? Mesela bir işte taciz olayı olsun. Hemen sol gazeteler bangır bangır manşet yapıyor abi. İşte şu tacizde bulundu, şu taciz yaptı, şu taciz. Peki solcu birisi tacizde bulunduğu zaman bir bakıyorsun abi solcu gazetelerin hiçbiri haber yapmıyor. Bu örnek yani, sağ sol örneğiydi. Bu genel olarak bir örnek. Abicim ne zaman objektif, ne zaman tarafsız, ne zaman adil. Zaten adil olduğun zaman bütün her şey yoluna girer de. Şu genellemeyi Allah için yapmayın ya. Allah için. Birisi hata yaptığı zaman araba hata mı yaptı? Araba hatalı. Bu kadar. Motor mu hata yaptı? Motor hatalı. Bütün arabacılar böyle. <coughs> Bütün motorcular böyle. Bütün doblocular böyle. Bütün taksiciler böyle. Ya kardeşim taksici mesela iyisi de var. Kötüsü de var. Herkesin abi. Herkesin. Ne diyorlar abi? Beş parmağın beşi bir mi? Bakalım. Hayır değil mi? Hepsinin farklı uzunluğu, farklı kısalığı var. Bir gün abi, bir de enteresanlık da şurada mesela. Bir gün taksicileri linç ederler abi. İşte bir taksicinin yapmış olduğu kötü bir hareketten dolayı bütün taksiciler şöyle, bütün taksiciler böyle. Ondan sonra bir tanesi iyilik yapar ya da iyilik yaptığı için öldürülür. Bu sefer de abi bütün taksicileri melek ilan ederler. Ya abi sizin bir ortanız yok mu? Yok mu abi? Sizin bir ortanız yok mu anasını satayım? Ya o yüzden arkadaşlar şu genelleme hastalığını lütfen bırakın. Ya bir insan, aynı insan bir konuda iyi olup bir konuda kötü olabilir. Bir konuda haklı olup bir konuda haksız olabilir. Her konuda haklı olacak diye bir kaide yok abi. İnsanoğlunun. Bu senin tuttuğun kişi olabilir, baban olabilir, anan olabilir, fanatik olduğun takım olabilir, parti olabilir. Abi doğruysa doğru, yanlışsa yanlış. Bunu böyle söylediğimiz zaman gerçekten uzaya falan çıkmamıza gerek yok. Zaten bayağı bir yol kat etmiş oluyoruz abi medeniyet bakımından. Şuraya bak, 1,5 saat önce çıktım abi. Karşı tarafa normalde navigasyon şeyi gösteriyor. 2 saatten fazla gösteriyor. Ya olamaz böyle bir şey ya.
Abi etraf soğuk. Ya bu insanlar böyle cumartesi günü ne abi? Arkadaş bu ne trafik ya? Bakın trafikte telefonla uğraşan böyle arabalar trafiğin daha çok sıkışmasına sebep oluyor. Çünkü niye böyle gördüğünüz gibi önü bomboş abi. Önü 25 arabalık boşluk var. Çünkü trafik gidiyor, adamın kafa hala telefonda.
Bunlar güvenli değil. Bunlar ve bu yolları yapanlar.
Abicim şu elinizde telefonu bırakın. Adam gibi yolunuza konsantre olun ya. Şimdi ben bunu short videosunu yapsam, siz motorcular da şöyle yapıyorsunuz, böyle yapıyorsunuz. Yani bir hata, başka bir hata var diye o hata meşru olmaz ki abicim. Yani Apache gibi motor kullanmak da hata, telefonla araba kullanmak da hata. İkisi de hata. Bir hatayı birisi yapıyorsa öbürkünün yaptığı hatayı meşrulaştırmaz abicim bu olay.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi trafik polislerimiz yine yol verdi. Ama Jaguar telefonla uğraşıyor. Selamünaleyküm. Oğlum buraya geldik de burada bir açılış var. Ya ben böyle kalabalık olacağını bilmiyordum ya. Of. Nereye çekeceğiz?
Evet. Selamünaleyküm beyler.
Efendi benimle görüşmek istiyor. İki kameranın arasında. Alın arkaya dönün, dinlesin onu. Hoş bulduk, hoş bulduk. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim. Candan karşılamanız için yürekten teşekkür ederim. Güzel bir ortamda çok hayırlı bir iş için buradayız. Bu hayırlı işin açılışı gerçekten Kartal'ımıza ve İstanbul'umuza önemli bir hizmettir. Ben bu hizmetin inşallah özellikle afet tarafı hiç başımıza gelmez ama geldiğinde bizim için kurtarıcı, öncü ve önemli alanlardan birisi olacaktır. O bakımdan değerli buluyorum. Elbette aşevi keza aynı. Bu kapsamda bu güzel alanların oluşumuna destek sunan Türkdoğan ailesine ben de yürekten teşekkür ediyorum. Bu vesileyle tabii başından beri özenli bir gayretle süreci takip etmeleri çok kıymetli. Neriman Hanım'ın şahsında bütün aileye sevgilerimizi, saygılarımızı iletirken Sami Bey'i de rahmetle anıyoruz. Emeklerine, yüreklerine ve düşüncelerine sağlık. Dediğim gibi kıymetli bir açılıştayız ve değerli grup başkan vekilimiz, değerli parti meclis üyemiz, milletvekili
Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar. Açılışa geldik. Kartal Belediye Başkanı'yla Ekrem İmamoğlu açılış yaptı abisi. Şimdi biz de yavaş yavaş gidiyoruz.